İnsan ve kainat birbirine benzer. Adeta insan kainatın küçültülmüş bir şekli, bir özeti, bir çekirdeği, bir meyvesi gibidir. Buna örnek olarak şunları verebiliriz. Mesela insandaki saçlar ve kıllar bu dünya üzerindeki ağaçlara ve otlara ve nebatata benziyor yani. İnsanın vücudundaki girinti ve çıkıntılar dağlara, ovalara, vadilere benziyor. İnsanın gözü mesela yaş akıtır devamlı, burnu yaş akıtır. Yani suludur diyebiliriz. Mesela denizlere, göllere benziyor. Bunun yanında insanın kan damarları aslında nehirlere benziyor. Nehirlere benziyor. Bunun yanında insan vücudundaki hücreler diyelim, işte yıldızlara benziyor. Renk olarak da benziyor. Dikkat ederseniz insan derisindeki şeyler, hücreler sanki yıldızlar gibi böyle bir rengi var. Bu tabii şey olarak düşünmemek lazım. Yani zencisi var, işte sarı ırkı var, beyaz ırkı var falan değişebiliyor. Ama yine de hücrelere benziyor şekliyle hiç olmazsa. Mesela hayvan hücresi, bitki hücresini karşılaştırdığımız zaman insanın mesela hücresi daha çok yıldızlara benzer yani. Yani insandaki organlar olsun, insanın yapısı, bedeni sanki maddi alemin bir şeysi, özeti gibi. Bunun yanında insanın hafızası mesela, hafızası levh-i mahfuza benziyor mesela. Levh-i mahfuza benziyor. Yani biliyorsun bütün kainat levh-i mahfuzdan idare ediliyor. Orada projelendiriliyor ve bütün kainatta ne olacaksa zerreden küreye kadar onların ömrü olsun, onların hareket ve aksiyonları olsun, titreşimleri olsun, atom altı parçacıklardan atom üstü parçacıklara kadar, elektronlara kadar, çekirdeklere kadar, yani yıldızlardan atomlara kadar ne kadar varlık varsa bunlar hepsi orada tespit ediliyor. Orada önce bir projelendiriliyor. Daha sonra da Dünya üzerinde, yani varlık aleminde vuku buluyor, ortaya çıkıyor. Yani vücuda harici giydiriliyor onlara. İlimden, ilmi vücuddan bir noktada tekvini vücuda kavuşmuş oluyorlar. Yani ilmi ilahiden bir noktada ne olmuş oluyorlar? Harici vücut diyerek yaratılıyorlar. Ortaya çıkıyorlar, harici vücut kazanıyorlar. Şimdi ruhlar alemi de mesela, mana alemi de insanın ruhuna benzer. Dikkat ederseniz insan sanki kainattan süzülmüş bir özet gibi, bir çekirdek gibi, bir öz gibi. Nasıl mesela bir ağacın meyvesi bütün ağacın özeti, hatta o özündeki çekirdek bütün ağacın özeti, onu diktiğimiz zaman nasıl o ağaç tekrar ortaya çıkıyorsa, insan da adeta bir çekirdek gibi, kainatın bir meyvesi ve özünde de bir çekirdek taşıyor yani. Kainat ağacının bir meyvesi ama meyvesi yani, yaprağı çiçeği değil, meyvesi yani. Yani onu tamamen içinde taşıyan, özünde taşıyan, genlerinde taşıyan bir meyve, bir çekirdek. Yani insandan bir kainat tereşşuh edebilir, insandan bir kainat filizlenebilir, dallanabilir, budaklanabilir, şecereyi kainat oluşabilir. Yani kainat ağacı insandan çıkabilir yani, filizlenebilir. Yani insan küçültülmüş bir kainat, kainat ise büyütülmüş bir insan diyebiliriz buna. Demek ki insanda bulunan her şey kainatta bulunuyor. Kainatta olan her şey de insanda bulunuyor. Yani insan bir noktada ne yapıyor? Açtığın zaman, sayfa sayfa açtığın zaman insanı aynı bir kainat kitabı gibi oluyor. Dürdüğün zaman, büktüğün zaman da yine küçük bir insan kitabı haline geliyor. Bir kitap hani kapalı durduğu zaman hacmi küçüktür. Açtığın zaman sayfalar açılır. Sanki onun gibi yani insanın açılmış şekli kainat yani. İnsan tabiata baktığı zaman, kainata baktığı zaman kendini görüyor aslında. Yani kendini görüyor. Oku kitabını demek. İkra bismi rabbikellezi. Orada oku emri var ya, bu aslında insanın kendini okuması ve kainatı okumasıyla alakalı. Çünkü o zaman Efendimiz'e Cebrail Aleyhisselam oku dediğinde elinde bir şey yoktu yani.
Evet, bir arkadaş hatta söylemişti bana. Önce ben bir şey göstermiştim, tepki göstermiştim. Sonradan evet, hakikaten oku, niye okuyayım demiyor yani. Ben okuma bilmem diyor. Demek ki orada bir şey var, sır var. Neyi okuyacak o? İşte önce kendini ve kainatı okuyacaktı. Ve bunların hepsinin toplamı ve buradaki bu iki kainattaki veyahut da iki insandaki izdivaç etmiş iki insandaki diyelim kainatla insan adeta birbiriyle izdivaç etmiş gibi beraber bu birlikteliği, bu bütünlüğü, yekpareliği tam özünde taşıyan Kur'an-ı Kerim. Yani Kur'an-ı Kerim de bir noktada bunların hepsini beraber toparlayıcı bir kitap ve ne yapıyor? Bu kitapla biz, bu Kur'an-ı Kerim'le bu sırları tamamen ne yapmış oluyoruz? Kim tarafından yönetildiğini, bu iki kainatı birbirinden süzen kim? Yani çekirdekten ağacı çıkaran ve ağaçtan tekrar o çekirdeği süzen ve dalın ucuna koyan kim? Evet. İnsanı kainattan süzen kim? İşte biz onu yakalamış oluyoruz. Kur'an-ı Kerim'de o Zat-ı Muallayı, o sonsuz gücü yakalamış oluyoruz. Yani onun şu özelliğini yakalıyoruz. Zaten kainat ve insan bunun için yaratılmış. Yani bunu öğrenmek için. Terazinin bir kefesine insanı koysanız, bir kefesine kainatı dengelidir demektir bu. Yani bir çekirdeği alıp bir kefeye koysanız, bir ağacı koysanız aslında değer olarak ikisi eşittir. Niye? O çekirdek büyüdüğü zaman ne oluyor? Zaten ağaç oluyor. Demek ki değer yönüyle bunlar birbirinden farklı değil yani. Ve onu yapan zat da şunu gösteriyor. Ben bir çekirdeği nasıl yapıyorsam, ağaç yapıyorsam aynı şekilde o ağaçtan da bir çekirdek süzüp bir kolaylıkla o ağacı süzüp dalın ucunda bir çekirdek haline getirebilirim. Yani bir şeyi diyor yaparken bir çekirdeği yaratmakla bir ağacı yaratmak benim için o kadar basittir. Bunu bahar vakti zaten görüyoruz. Binlerce, yüz binlerce nebatatta, ağaçlarda, işte otlarda, çiçeklerde görüyoruz. Bunu gösteriyor bize. Yani ben bir şeyi yapıyorsam onu büyütürüm, istediğim zaman onu süzerim, dalın ucuna koyuveririm. Yani kainattan da insanı süzerim, istediğim zaman da insandan kainatı çıkarırım demektir bu. Ama zamanı gelince, mevsimi gelince, yani insanı bir çekirdek gibi kainattan süzüyor, Ama gerektiği zaman insandan da bir kainat ne yapabiliyor? Çıkarabiliyor. Bunu biz deneyimlerle çiftçiler olsun şeyler görüyoruz biz bahçelerde, bağlarda bu ağaçların nasıl çekirdekten oluştuğunu görüyoruz demek. Ama daha önceden ağacın dalındaydı o. Ve o ağaç da bir çekirdekti yani. Çekirdekten ağaç, ağaçtan çekirdek. O çekirdek ağacın özeti gibi. İnsan da kainatın bir özeti ise ki bunu demin söylemiş olduğumuz gibi benzerlikleri çok yani insanla kainatın zahiri benzerlikleri olduğu gibi batını benzerlikleri de var yani. Ruh yönüyle de, vicdan yönüyle de, akıl yönüyle de, hafıza yönüyle de benziyor. Yani kainatın hem maddi hem manevi alemden süzülmüş bir hülasatül hülasa bir özet insan. Öyleyse bu özet olan insan, çekirdek olan insandan da yeni bir kainat ne yapılabilir? Filizlenebilir. Zaten dinimiz de bunu bize haber veriyor. Kur'an-ı Kerim bunu bize haber veriyor. Yani insan tekrar topraktan çıkacak. Tekrar yaratılacak. Belki de kendi kainatına taşınacak yani. O nasıl bir ağacın mesela çekirdekten ağaç oluyor. Ağacın ucunda yine çekirdek oluşuyor. O onun dünyası. O çekirdeğin dünyası, o ağaç yani. Ama öz olarak o kökteki çekirdek bütün ağacın aslında belki de zevkini, tadını alıyor. Niye? Bütün ağaç çünkü onun es-sebebil kel fail sırrınca ilk sebep olduğu için ondan tereşşuh etmiş, ondan filizlenmiştir. Demek ki insan da yaratıldığı zaman belki de ne yapacak? Bir kainat gibi filizlenecek. Kendi kainatı, kendi cenneti olacak belki de o gideceği yer. O kainatın da özünde yine insan olacak. İnsanın kendi olacak vücuduyla. Yani bu çekirdekle ağacın, ilk çekirdekle ağacın münasebeti belki insanın yaratılışında da vuku gelecek. Onun için derler zaten bu dünyada bir elhamdülillah dediğin zaman, elhamdülillah dediğin zaman ahirette bir elhamdülillah meyvesi yiyeceksin. Yani bu dünyadaki ne yaparsan öbür aleme bunlar filizleniyor ve bunlar vücudu harici kazanarak orada yaratılıyor. Yani boşa gitmiyor. Mesela bir kelime ağzımızdan çıktığında binlerce yerde duyuluyor. Binlerce kulağa gidiyor. Bir kelime, ölüyor o kelime ama binlerce kulakta, hafızalarda ebedileşiyor. Demek ki bir çiçek mesela diyelim ki işte çekirdek ölüyor ama ağaç oluyor yani. Toprakta o çekirdek ölüyor ama sümbülleniyor, ağaç haline geliyor. Yani bir şey her şey oluyor.
Demek ki her şeyi, bir şey bir şeyi, her şeyi yapan bir kudret var. Bu ona göre çok kolay yani. Bunu ispat etmek için bize ne yapıyor? Mevla bu kainata getirmiş bizi. Bu bir okul, bir mektep gibi. Diyor ki bu mektepte bunu bilin. Ahirette verdiği zaman şaşırmayın. Kim vermiş diye de şaşkınlık geçirmeyin. Yani bir şeyden her şey, her şeyden bir şey yapan, bunu çok rahat yapabilen, bir çekirdeği yarattığı gibi bir ağacı da yaratan, hatta o ağaçı yarattan onu rahatlıkla süzebilen, bunu binlerce misaliyle bahar vakti gösteren zat, hiçbir zaman bir spermden insan yaratabilen, bir Big Bang teorisine göre de kainat bir çekirdekten yaratılmış. Bu kadar rahat bir şekilde yaratıyor. Ondan sonra diyor ki biz onları, gökleri bir kitap gibi kapatırız, düreriz, bükeriz diyor. Demek ki bu kainat dürülüp bükülecek. Yani kara delikler, mara delikler deniliyor bugün. Bu kainat da bir kara deliğe yuvarlanacak. Yani bükülecek, küçülecek yani insan gibi adeta. Dev gibi insan bakıyorsun küçücük insan haline geliyor. Küçükken tekrar küçülüyor. Yani ihtiyarlayınca zayıflıyor. Kemikler eriyor, işte bükülüyor. Demek ki kainat da bir gün ihtiyarlayacak, bükülecek, eski haline dönecek demektir bu. İşte bu demek ki bir kainatı ne yapıyor? Bir çekirdekten oluşturuyor. Ondan sonra tekrar o zat o kainatı eğiyor, büküyor ve eski haline çeviriyor. Ama bu iş bitmiyor tabii. Çünkü onun bu isimleri ve sıfatları sonsuz olduğu için bir tekrar diriliş gerekiyor. Yani ebedi, ezeli ve ebedi olduğundan dolayı bu aynalar, o ise bunlar da bir ayna gibiyse, o kendini seyrediyorsa bu yaptığı eserlerinde, sanatında kendi sanatını nakşediyor ve ispat ediyor ve nakış nakış örüyor, motif motif dokuyorsa demek ki bu sonsuz olan kudretini, ilmini, sanatını ebediyen sürdürecektir. Yani bu süreç bitmeyecek demektir bu. Yani bu kainat ilk haline dönecek ama tekrar yepyeni bir halde tekrar filizlenecek. Ama neyiyle beraber filizlenecek bu kainat? İnsandaki bu işte yapıyla da beraber, bütün içindekiler de aynı şekilde geometrik ve aritmetik olarak aynı şekilde plan dairesinde yaşadıklarıyla beraber, yaptıklarıyla beraber topyekün filizlenecek. Yani kainatın ortaya çıkması, tekrar yaratılması demek, insanın tekrar yaratılması demek ama farklı bir şekilde. Ama her şeyiyle tekrar yaptıkları, ettikleri iyilikler, kötülüklerle, zikirleriyle, dualarıyla, bunun yanında kötülükleriyle, hainlikleriyle hepsi beraber orada ya da sevgisiyle, aşkıyla, muhabbetiyle, cömertliğiyle, fedakarlığıyla, diğergamlığıyla ya da cimriliğiyle.
Ya da işte insanlar kahramanlığıyla, cesurluğuyla insanlara kendini feda etmesi, yemeyip yedirmesi, içmeyip içirmesi, giymeyip giydirmesi, bu diğer gamca hareketleriyle öbür tarafta bunlar ne yapacaktır? Tekrar insana takdim edilecektir, sunulacaktır. Demek sadece ve sadece bu kainatın tekrar var olması değil yani. Yani bir ahiret var, evet.